Evet değerli arkadaşlar, bugün e, şoförlerin ustası, büyük şoför Sayın e, Kenan Bey'in servisindeyiz. Kendisi bugün e, Mitsubishi'yi kullanıyor. Diğer araç bozuldu. Bakın o kadar moral dolu ki, bakın şu trafikte akşam yoğun trafik görüyorsunuz. İleride bir yoğunluk var. Ona rağmen e, gayet ustalığıyla, güler yüzlülüğüyle, e, saygısıyla bizleri istediğimiz yere ulaştırıyor. Biz kendisini çok seviyoruz. Şöyle geriden çekeyim de bakın görün nasıl araç kullanıyor böyle delikanlı abimiz. Evet. Kenan abimiz yolların kralı diyebiliriz. Şöyle bakın şoförü muayene. on numara beş yıldız şoför. Bakın trafiği görüyor musunuz? Trafik aldı başını gidiyor. Ama Kenan abi bizi bırakıp gitmez. Kenan abimiz Havaş'ın has şoförlerinden. Ee, kaza yapmamış şimdiye kadar kendisi. Gayet başarılı. Yani Kenan abi ne kadar anlatsak sabrını, efendiliğini bitiremeyiz. Ee, değerli kardeşim, siz memnun musunuz Kenan Bey'den?
Evet.
Bakın arkada bir yolcu abimiz var. O da memnunmuş Kenan Bey'den. Allah razı olsun diyoruz kendisine. İyi yolculuklar diliyoruz. Evet Kenan Bey, biraz sizden dinleyelim.
Evet.
Bazı içinizden geldiği gibi bu bayram coşkusuyla ne demek istersiniz Kenan Bey?
Vallahi işimizin başındayız işte. Çalışıyoruz. Yola devam.
Yola devam diyor. Kenan abi çok sabırlıdır. Yani benim dayanamayacağım konularda kendisinin dayandığını gördüm. Ben çıldırabilirdim yani. Bazı, bazı yolcular üzüyor kendisini, geç kalıyorlar. Kenan abi sabırlı. Diyaloğu insanlarla sıcak. Herkes arkadaş. Bu arada Kenan abinin yaşı kaçtı? altmış mıydı? Ya saçı benden fazla. Benim saçlarım bembeyaz oldu. <laughs> Kendisinin saçı siyah. Niye? Ruhu genç. Bir de yeğenimiz var. Hakan kardeşimiz var. O da bizim olmazsa olmazımız. Bir gün de o da gelirse onunla çekeriz böyle bir hatıra mahiyetinde. Ee, Kenan Bey bunu atar mısınız YouTube'a? Herkes Kenan abimizi görsün şöyle yolların kralı diyelim artık. Yolların abisi diyelim. Ne diyelim artık. Bugün bayramın ikinci günü. Ee, yollar biraz sakin. Evet Kenan abi biraz daha konuşalım.
Vallahi işte gördüğün gibi.
Kenan Bey nasıl geçiyor günlerimiz?
Vallahi şükür.
Anlatın. Akşam oluyor, sabah oluyor değil mi? Sizin anlat bak.
Aynen aynen.
Anlatalım. Sabah mesaisi kaçta başlar, akşam kaçta başlar?
Ben şimdi gideceğim, bir daha geleceğim. Mesai bitiyor benim.
Kaçta evde oluyorsunuz Kenan Bey?
Bir buçuk, ikide falan oluyor.
Bakın arkadaşlar görüyor musunuz? Kenan Bey'in yapacağı iş kolay bir iş değil. Gerçekten sabır, sağlık gerektiren bir iş.
Evet.
Bu arada kendisi sigara kullanmıyor. Sağlık demişken alkolü de yok. O yüzden bu kadar dinç, genç kendisi. Gece iki buçukta evde oluyor. Belki de saat üçte yatıyor. Gerçekten de e, çalışkan, ekmeğinin peşinde bir abimiz. E, Kenan abi ne kadar anlatsak bir video kaydına sığdırmak gerçekten çok güç. Evet Kenan Bey, e, son cümleyi alalım sizden isterseniz.
Evet.
Videoyu sonlandıralım veya devam edeceksiniz, siz konuşun biraz da.
Ne gibi? Sağ ol, teşekkür ederim. Bu olanağı verdiğiniz için Allah razı olsun.
Estağfurullah, estağfurullah.
Sağ ol.
Peki arkadaşlar, e, umarım Kenan abimizi beğeniyle izlemişsinizdir. Güler yüzlü abimizi, ışık saçan abimizi. E, biz kendisini çok seviyoruz. Hepinize sevgiler, saygılar, iyi bayramlar diliyorum. Hoşça kalın.